Merhaba arkadaşlar, Tosla hesap silme, kart kapama işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle Tosla'ya giriş yapıyoruz. Şifremizi yazacağız. Birlikte hareket edelim. Daha sonra hesabımız açıldı. Burada bakiyemiz var. Bakiyemizi transfer edip hesabımızı ve kartımızı kapatabiliriz. Şimdi üstte profil yazan yere geliyoruz. Burada kart bilgileri yazan yere tıklıyoruz. En alta indiğimizde kart kapatma yazan yerde kartı geçici olarak kapat işaretleyerek kartımızı kapatabiliriz. Daha sonra Tosla desteğe ulaş. Eğer hesabınızı kapatacaksanız yazışma başlatıp bizi ara tuşuna basarak telefonla ya da canlı destek ekibiyle Tosla hesabımı kapatmak istiyorum demeniz yeterli. Yardımcı oluyorlar. Daha sonra canlı destek neden kapatmak istediğinizi soruyor. Destek oluyor. Diğer bir yöntem ise bizi ara yazan yere girerek canlı müşteri hizmetleriyle konuşarak hesabınızı kapatabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.